Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber 8. sınıf MEB'in yayınladığı matematik örnek sorularına devam ediyoruz arkadaşlar. Ocak ayı örnek sorularını çözüyoruz arkadaşlar. Daha yeni yayınlandı. İkinci sorumuza kalmıştık. Hemen ikinci sorumuzdan devam edelim. A eşit değildir 0, M ve N birer tam sayı olmak üzere üslü ifadelerle ilgili bildiğimiz işlemleri vermiş. Okumuyoruz. Kare biçimli bir karton 25 eş kareye bölünüp bu karelerden 4 tanesi aşağıdaki gibi boyanmıştır. Gördüğünüz gibi şurada yönleri vermiş. Zaten yönleri biliyoruz. Bu karelerin her birine aşağıdaki verilen işlem adımlarına göre birer üslü ifade yazılacaktır. Birinci adım. Sarı renkli karenin içine bir üslü ifade yazın. İkinci adım. Birinci satırdaki karelerin her birine tabanları birbirine eşit ve kuvvetleri soldan sağa doğru azalan ardışık doğal sayılar olacak şekilde birer üslü ifade yazın. Üçüncü adım, diğer karelerin her birine her sütunda kuvvetleri birbirine eşit ve tabanları yukarıdan aşağıya doğru azalan yine ardışık doğal sayılar olacak şekilde üslü ifade yazın. Buradan pek bir şey anlamıyoruz ama şimdi burada bize sarı renkli karenin içine yazacağımız sayıyı söyleyecek. 8 üzeri 10 yazılıyormuş. Diyor ki bize mavi renkli karelerin içine yazılması gereken üslü ifadenin çarpımının sonucu hangisine eşit olur diye soruyor. Şimdi başlamadan önce 8 üzeri 10'u 2 üzeri 3 üzeri 10 olarak yazacağız ve 2 üzeri 30 diyeceğiz. Şimdi sarıya 2 üzeri 30 yazıyoruz. Yazdık. Ne diyordu? Birinci adımda sarı renkli karenin içine bir üslü ifade yazın yazdık. İkinci adım, birinci satırdaki karelerin her birine, yani bakın şurada tabanları birbirine eşit. Yani 2 olacak bunların hepsi. 2, 2, 2, 2 ve kuvvetleri soldan sağa doğru azalan ardışık sayılar. Yani bu 29, 28, 27, 26. İlk mavideki sayıyı bulduk arkadaşlar. Bu da tamam. Sonrasında üçüncü adıma baktığımız zaman diğer karelerin her birine her sütunda kuvvetleri birbirine eşit ve tabanları yukarıdan aşağıya doğru azalan. Bakın. Şimdi burada 2, 1, 0 sonra eksi 1 olacak taban.
Yani böyle yaparsak doğru sonuca ulaşmayabiliriz. O zaman şöyle yapmamız daha doğru olacak. Bakın şurayı siliyorum. Sarıya biz ne yazalım o zaman? 8 üzeri 10 yazalım. 8 üzeri 9 yazalım buraya. 8 üzeri 7, pardon 8, 8 üzeri 7, 8 üzeri 6. Maviye 8 üzeri 6 geliyormuş. Yani 2 üzeri 3 üzeri 6'dan 2 üzeri 18 geliyormuş. Sonra ne diyoruz? Sütunlarda bu sefer kuvvetler eşitmiş. Yani şurası 10, 10, üzeri 10 olacakmış. Üzeri 9 olacakmış. Üzeri 8 olacakmış. Ve üzeri 7 olacakmış. Şöyle yazalım. Burada da üzeri 6 olacakmış. Tabanları birer birer azalacakmış. Yani 7 üzeri 10, 6 üzeri 10, 5 üzeri 10. Bakın orası da 4 üzeri 10 olacak. Yani 2 üzeri 2 üzeri 10'dan 2 üzeri 20 olacakmış. Bakın burası da 7 üzeri 9, 6 üzeri 9, 5 üzeri 9, 4 üzeri 9, 7 üzeri 8, 6 üzeri 8, 5 üzeri 8, 4 üzeri 8, 6 üzeri, pardon, şöyle 7 üzeri 7, 6 üzeri 7, 5 üzeri 7, 4 üzeri 7, 7 üzeri 6 ve 6 üzeri 6, 5 üzeri 6 ve 4 üzeri 6 olmuş oluyor burası da. Yani 2'nin karesinin 6. kuvvetinden 2 üzeri 12 olmuş oluyor. Bize mavilerin çarpımını istiyordu yani. 8 üzeri 6 çarpı 4 üzeri 10 çarpı 4 üzeri 6 istiyor. Bunu da zaten yazmıştık. Yani 2 üzeri 18 çarpı 2 üzeri 20 çarpı 2 üzeri 12. Bunda 2 üzeri 38, 2 üzeri 50 olmuş oluyor. Hangisi 2 üzeri 50 eşit onu bulacağız. Ama 2 üzeri 5 üzeri 10'dan 2 üzeri 50'dir. Bakın ilkinde bulduk. Cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Şöyle bu 2 üzeri 4 üzeri 12'dir. 2 üzeri 48 olur olmaz. Burası 2 üzeri 3 üzeri 15'ten 2 üzeri 45 olur olmaz. Burası da 2 üzeri 2 üzeri 20'den 2 üzeri 40 olur olmaz. Cevabımız A seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Yine 3. adımda birlikte tamamlamış olduk. Yine arkadaşlar böyle ilk olarak şu kısmı okuduğunuzda hiçbir şey anlamazsınız. Hani çok karışık gelir ama bakın şu kısmı okuyup yerleştirdiğinizde çok basit olduğunu göreceksiniz sorunun. Bakın şu kısmı bir daha göstereyim. Sarı kısma verdiği ifadeyi yazıyoruz. Sonrasında adımlara göre boş kısımları dolduruyoruz ve mavileri buluyoruz arkadaşlar diyoruz.
Şöyle, evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Hemen ardından bu sayfayla devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz.